Merhaba sevgili arkadaşım, Zonguldak ve üniversitene hoş geldin. Umarım burada geçireceğin süre boyunca efso anıların olur. Hadi şimdi gel, seni burada nelerin beklediğine bir göz atalım beraber. Ama başlamadan önce parasızlıktan limon satmaya başlamama engel olmak istersen şu nalet olasıca adblock'u kapatıp öyle izle, ben de yolumu bulayım. Abone de olduysan süpersin. Davay canım. Batı Karadeniz kıyısında dağlık bir bölgede bulunan altı yüz bin civarı nüfusa sahip, klasik bol yağışlı iklimin görüldüğü, Karadeniz ülkeleriyle ticarette önemli bir liman merkezi kabul edilen, taş kömürüyle ünlü, milattan önce iki bin beş yüzlerden beridir insanların yaşadığı kadim bir şehrimiz Zonguldak. Şimdi Zonguldak deniz kenarı bir şehrimiz ama potansiyelini çok iyi değerlendiremediğini düşünüyorum. Yani Samsun'u konuştuk mesela, orada keyif alınabilecek bir sahil kıyısı vardı. Burada o vibe'ı alamıyorsun çok fazla. Sanki böyle denizi Photoshop'la koymuşlar gibi duruyor, anladın bence beni. Öte yandan yağışlı iklim dedik. Buna ek olarak kışın hava kirliliği de birazcık yüksek kömürden dolayı. Ülkenin kömür madeni çünkü burası, Manisa Soma ile beraber. Pekala, ulaşımdan başlayalım o halde. Elmas kart isminde bir ulaşım kartımız var. Sivil üç lira, öğrenci kankalar iki lira on beş kuruş basıp toplu taşımadan yararlanabiliyor. Ortalama fiyatlar diyelim buna. Peki kiralar ne alemde abim dersen şu şekilde görebiliriz. Bunlar merkez kampüs yakınlarındaki kiralar. Yani baktığın zaman ne öldürür ne güldürür diyebileceğimiz ayarda gibi sanki. Hemen vakit kaybetmeden yemekler konuşulsun. Çok ilginç çorbaları var buranın. Kızılcık, uğmaç, pumpum çorbaları gibi. Geldiğinde dene mutlaka. Tridimiz var bir tane, böyle tepside sulu et yemeği ve yufkayla yapıyorlar. Ağır bir yemektir ona göre. Ereğli pidesi yiyebilirsin. Normal bildiğimiz pideden çok bir farkı yok ama birazcık yöresel yorum katmışlar sadece. Malay diye bir şey var. Mısır unu, ceviz, kaymak ve kaz ciğeri içeren Karadeniz esintileri taşıyan bir yemeğimiz. Böyle özetlemiş olayım. Detaylarını merak edenler de araştırsınlar. Zonguldak'a dışarıdan baktığında her yeri yemyeşil, çok engebeli ve bir o kadar da yokuşlarından artık gına getireceğim bir şehir burası. Ama tabii alışıyorsun bir süre sonra. Öte yandan burası öyle devasa bir şehir de değil. Bu sebepten maalesef çılgın sosyal aktivitelerin olmayabilir. Halkına baktığımızda elbette ki herkes aynı olmayacaktır. Ama ben öğrenci düşmanı olduklarını düşünmüyorum. Hani kaç tane Zonguldaklıyla muhatap olursun orası sana kalmış ama tanışmaktan konuşmaktan çekinme yine de. Gezelim mi biraz da? Hadi gel. Ereğli Zonguldak'ın en güzel ilçelerinden bir tanesi. Çilek ve çelik merkezi olarak bilinir. Festival ve şenlikleriyle ünlüdür. Aynı zamanda Anadolu'da pandomim sanatının ilk çıktığı yer de burası. Kozlu sahilini seversin herhalde. Böyle doğallığı bozulmamış bir yer, görülmeye değer diye düşünüyorum. Filyos antik kenti tarih severler için ideal bir yer. A V M diyorsan merkez kampüsün tam karşısında Esas altmış yedi A V M var. Başka var mıydı lan sanki bir tane daha? Valla herhalde yoktu ama varsa yine yorumlarda linç edebilirsiniz. Bu kadar yetsin, şimdi hazırsan okulunu konuşalım. Üniversitemizin merkez yerleşkesi Farabi Kampüsü. Ve konum olarak sanırım Zonguldak'ın en canlı ve en gelişmiş yerinde. Bir kere denize yürüme mesafesinde abi, güzellik kes. Ama bir eleştirim var, genelde sevmiyorum bu tarz üniversite düzenini ama burası öyle. Amcaoğlu okul atomlarına kadar ayrılmış durumda. Her ilçede bir fakülte var neredeyse. Bir üniversitenin neden on tane kampüs yerleşkesi olur mesela? Oluyor işte. Yememişler, içmemişler, okulu bölmeye kasmışlar sanki. E şimdi durum böyle olunca insan düşünüyor. Bir şehre üniversite açmanın tek dayanağı esnaf kalkındırmak mıdır diye. Bilmiyorum, öyle midir sayın yetkililer? O yüzden baştan peşin peşin uyarayım. Bu okulu tercih edeceksen hedeflediğin fakültenin nerede olduğunu iyice öğren. Belli başlı bazı fakülteler için mesela eğitim fakültesi Ereğli'de. Ne bileyim tıp fakültesi, diş hekimliği, eczacılık İbn Sina kampüsünde. Kozlu'da Esenköy diye bir yerde kalıyor burası. Onun dışında mühendislik, ilahiyat gibi bölümlerde Farabi kampüsünde. Farabi Kampüsüne değinmek gerekirse burada okurken uğrak yerlerinden bir tanesi üst kapı dediğimiz yer olacak. Burası tam bir öğrenci mekanı. Dönercisi, tantunicisi, efendime söyleyeyim fotokopicisi burada bulunuyor. Hatta fitness salonu da var. Ek olarak zannediyorum bütün bölümlerin ders notlarını buradaki fotokopicilerde bulursun. Adamlar not barına. Ayrıca apart ve yurtların büyük çoğunluğu da üst kapıda. Bir diğer uğrak yerinde elektrik elektronik mühendisliğine bağlı E M Box kantini olur herhalde. Genelde güzel kız, yakışıklı çocuk kesişmeleri gibi vukuatlar burada dönüyor. Sosyal bir yer o bakımdan. Bülent Ecevit Üniversitesi tıp ve besyo alanında saygı duyulan bir okul. Hatta milli sporcu bir beybim veya biraderimsen burası senin için biçilmiş kaftan. Üniversite milli sporcu öğrencilerine büyük ayrıcalıklar sağlıyor. Şu tospik göbeğim olmasaydı ben de okurdum burada da işte boğaza düşkünüz, yapacak bir şey yok. Aynı şekilde Bülent Ecevit Araştırma Hastanesi de tıp öğrencilerine çeşitli katkılar ve kıyak staj imkanları sağladığı için tıp fakültesi de gelişmeye devam ediyor. Hızlıca kampüs olanaklarına değinelim. Kütüphane dersen Durmuş Günay Kütüphanesi ve Rüştü Onur Çalışma Salonu var. Barınma açısından rahattayız yine. Kampüste K Y K yurtları mevcut. Özel yurtlar da var çevrede ama feci pahalı diyorlar ona göre. Yemekhane diyorsak en son iki yetmiş beşe yemek yeniliyordu. Güncel bir değişiklik olduysa yorumlarda belirt lütfen. Spor olanakları da gayet iyi. Başta belirttim zaten, sporcuya değer veren bir okulumuz burası. Zonguldak Öğretmen Evi'nin yanında bir tane tesis var. Yüzmeye, fitness'a oraya gidebilirsin. Merkez kampüs özetle bu şekilde. Şimdi Tatava'dan nefret ettiğimi birçoğunuz bilir. O yüzden videoları olabildiğince kısa tutmaya çalışıyorum zaten. Ama bu sefer müsaadenle birazcık uzun olsun, diğer kampüslere de kısa kısa göz atalım. Öbür türlü işin içinden çıkamayacağız çünkü çok darmadağınık bir okul burası. Mesela İbn Sina kampüsü dediğim gibi sağlıkla ilgili fakültelerin ve hastanenin bulunduğu kampüs. Ek olarak birazcık da dağ başı bir kampüs. Şehir merkezine on kilometre civarı. Dolayısıyla ulaşım olayı da birazcık sıkıntılı. Ama bir güzel yanı kampüs denize sıfır. Deniz manzaralı kütüphanem var mesela. Yemekhane de sanırım kütüphanenin alt katında. Yemek ücreti ve kalitesi sabittir bu arada. Kampüsten kampüse fark etmez. Üniversiteler genelinde yemekler bir tane merkezden dağıtılır bütün kampüslere. Her neyse, babylerim için K Y K yurdu var kampüs yakınlarında. Buralar için ben göremedim. Bilen varsa aşağıya yazsın lütfen. Bunlara ek olarak eczane, kafe, restoran, A T M, P T T, kırtasiye, market gibi imkanlarında var kampüste. Bir diğer yerleşkemiz İncir Armanı kampüsü. Zonguldak il merkezine beş kilometre mesafedeki Kozlu'da bulunuyor burası da. Bu kampüste de İngilizce hazırlık ve konservatuar blokları var. Buranın da yemekhanesi var. Basketbol, voleybol, futbol sahaları da var. Öte yandan Ereğli'de Kepez ve Doruk yerleşkeleri olmak üzere iki tane kampüs var. İki kampüsün arası iki buçuk kilometre. Eğitim fakültesi Doruk kampüsünde bulunuyor mesela. Kepez kampüsünde de denizcilik ve turizm fakülteleri var. Ereğli'de ev kiraları da şu şekilde görebileceğin üzere. Ev araştırmasını iyi yapmak lazım burada çünkü iyi fiyata güzel evler var ama bu Allah'ın damına bu kadar para verilir mi dedirten evler de var. Bunlar dışında üniversitenin Çaycuma, Alaplı, Devrek, Gökçebey ve Kilimli kampüsleri de var. Bunlar da ilçelerdeki yerleşkelerimiz. Bir notu atlamamak lazım. Okulun ismi çeşitli yerlerde Kara Elmas Üniversitesi diye geçiyor. Herhangi bir sorun yok. Bülent Ecevit'le ikisi aynı yer. iki bin on iki yılında üniversitenin ismi Bülent Ecevit Üniversitesi olarak değiştirilmiş. Araştırma yaparken kafan karışmasın yani. O zaman bir de eğitim kalitesine değinip ufaktan toparlayalım. Şimdi başlarda üniversitenin besyo ve tıp alanındaki saygınlığından bahsettik. Evet, bu alanda kapsamlı bir eğitim anlayışına sahip. Ancak bazı bölümlerden mezun olan arkadaşların alanları ile ilgili terimsel ifadeleri bile bilmediklerine dair çeşitli iddialar var. Tabi bunda söz konusu niteliksiz öğrenci faktörü olduğu gibi yetersiz materyal ve üniversite olanakları da ben niye şimdi böyle resmi resmi konuşuyorum acaba milletvekili gibi? Aslında beni milletvekili yapsanız ne trollerim oraları biliyor musun? Ana şöyle bir düşündüm de aslında neden olmasın, zira hiç belli olmaz, belki biz de boş adam değilizdir. Siz bu kardeşinize yetkiyi verin, görün ondan sonra pahalılıkla öğrenci sömürenlerle nasıl mücadele ediliyor.
O espri daha önce yapıldı yalnız.
Vik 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 vik. Her neyse, sonuç itibariyle ortalama kaliteli bir eğitim anlayışı var üniversite genelinde. Karar, tercih senin. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi ile ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Şehrin üniversitenle ilgili benim atladığım veya merak ettiğin her şeyi yorumlarda mutlaka belirt. Tekrar hoş geldin. Gazete manşetlerinde son model arabamla boy boy pozlarımın yayınlanmasına katkı sağlamak istersen beni şuralardan takip alıp ünlü bir beyefendi yapabilirsin. Hoşça kal.